Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürpriz gelen kargomu açacağız. Ben de çok bilmiyorum içerisinde ne tür çiçek var, ne var bilgim yok arkadaşlar. Sadece Instagram'dan Ayten Hanım'la yazışmıştık. Çok hatırlamıyorum ama çiçek takas yapmayı anlaşmışız oradan. O da bana çiçek takastaki çiçeklerimizi göndermiş. Ben de ona çiçek göndereceğim bu güzel çiçeklerin yerine. Ama bana sürpriz oldu. Ben hemen gönderdiğini bilmiyordum. Bana kargodan bir mesaj falan da gelmedi kargo çıktığına dair. Ben evde de yokturdum. Kargocu gelmiş, aradı beni. Ben de komşumun birini aradım. O açmadı. Diğer komşuyu aradım. Kargocu gitmeden alsınlar diye. Neyse. Diğer komşu evdeymiş. O koliyi aldı. Açıp bakalım içinde ne tür çiçekler var. İzan Aktoprak selamlar diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Seda Nur Sarıöz merhaba diyor. Açacak mısınız diyor. Evet, hemen açacağım. Şöyle sizlere bir önce hoş geldiniz diyorum. Merhaba. İyisinizdir inşallah. Şöyle isim kağıdını çıkarttım. Bakalım ne var ne yok. Bakalım hayırlı akşamlar herkese diyor. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Gül Beyaz Acar. Okuyacağım arkadaşlar hemen tüm yorumlarınızı. Kutuyu açıp bir bakalım, bir yandan yine okuyacağım. Topraklar biraz dökülmüş. Sürekli kargo göndermeyen kişiler kargoda koyduğum gibi gidecektir diye düşünebilir bu çiçekleri. Kargoda konduğu gibi gitmiyor arkadaşlar. Siz ilk önce toprağına peçeteler sarmanız, kargo nasıl hazırlanır diye videom vardı yine. Bakın toprakları kolinin dışından görebiliyorsunuz. Çiçekler ne durumda içeride bilmiyorum. Evet, yani vahim bir durum. Kargonun ismini vermeyeceğim. Kimseye bir şey yapmak istemiyorum. Sadece bakın, ay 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 ay. Koli boş. Neden böyle bir işle karşılaştık? Çok güzel doğru bir sarım yapmış ama hata nerede? Burada ben sadece çiçeklerimi açıp göstermek istiyordum ama olur yine de bu videoyu izleyip de koli hazırlamak isteyen varsa, çiçek göndermek isteyen varsa nasıl hazırlanacağını, yapılan yanlışı görün. Bakın bu bardakta bir çiçek varmış ama henüz şu an yok. Görüyorsunuz boş. Nerede bunun çiçeği? İçeride. Yapılan hata şudur. Çiçek içerisinde ya. Çiçeği çok az eğer yazınsa nemlendirirsiniz. Dibini peçeteyle sararsınız. Ardından bunu komple bantlarla bardağa tutturursunuz tüm toprağını. Ardından bu işlemi yapıp tepesine de bir kağıt geçirip o şekilde koymak ve alttan da bardağı şu kartona sıkıca sabitlemek gerekiyor. Bu da ileri geri kaçmaması için. Bunu güzel yapmış, sabitlemiş. Çok da güzel olmuş. Bakın sabit buraya ama çiçek içerisinde yok. <laughs> Bakalım nereye gitmiş? Ne tür bir çiçek var? Şurada bir Çıkarabilirsem. Oradaki çiçek nerede? Onunki nereye gitmiş onu bilmiyorum. Şu olabilir mi desem? O da değil. Yavaşça bir çıkartayım ben. Yani çiçek paketlemek zahmetli bir iş. Çok uğraş gerektiriyor. Ben de bir iki Instagram'dan satışlar yaptım. Koli hazırlamak, inan ki bir kişinin kolisini hazırlamak yarım saat sürüyor. Çünkü öyle hop be de koydum da kartona gitsin olmuyor. Bu olabilir arkadaşlar. Hiçbir şeyi kalmamış. Yazık, yazık. Kırılmış buradan. Bu kohlera bana gelen. Çok üzüldüm. Yani bana gönderen ablamızın emeği için üzüldüm. İşte sizler de olur da birilerine hediye veya çiçek gönderiyorsanız paketleme çok önemli. Yoksa gönderdiğiniz, hele satış yapıp da gönderdiğiniz kişi size döner ve hoş olmayan işlerle karşılaşabilirsiniz. Çok güzeldir. Eminim ki çok güzeldir bu fide hazırlandığında ama şu an sonuç bu. Şöyle diğer kutularda da evet ne var bir bakalım. Bakın oğlum olduğunu biliyordu. Ona da çikolata koymuş iki tane. Al Eren, Eren de yanımda. Silelim onların dışlarını ama. Sen çık şimdi Eren. Eren bir tane daha varmış. <laughs> Canı sağ olsun. Çiçekler hiç önemli değil. Ben ona güzel kohleralar paketleyip göndereceğim inşallah. Yerine yine ne olursa olsun. O da yine üretir. Evet. Rizomunu buldum. Bakın. Rizomu burada ayrı kırılmış bir tanesinin. Bundan çoğaltabiliriz yine ne çiçeği olduğunu. Bu kökü yine bir toprağa dikeriz. Şöyle buraya koyalım. Diğer koliler var. Şunda ne var? Bakalım. Zıpçıktıydı değil mi onun adı? Pembe pembe çiçek açar. Onun soğanını da koyacaktı. Evet, burada bir kohlera var. Şöyle yırtalım. Yavaş yavaş. Teşekkür ederim ona da buradan. Sadece biraz daha işte paketlemek önemli. Aslında bu kargo özel bir kargoyla göndermiş. Daha sağlıklı gelmeleri gerekiyordu ama çiçek toprağın içerisinde demin bahsettiğim gibi sabitlenmezse sonuç kötü oluyor. Burada da güzel bir kohlera var. Bu gayet güzel. Bakın köklü rizomu yok sadece bunun. Herhalde rizomlu değildi. Bunu ben dikerim. Çok da güzel olur. Suda köklenmiş olabilir bu köklü bir kohlera. Şöyle. Videolarımı ve kanalımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Kanalıma emek veriyoruz. Sizlere güzel videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Bakın burada yine bu değişik bir tür. Şöyle bir çiçek bu da. Çok ıslak bunun toprağı. Şöyle oraya bırakayım. Zıpçıktı soğanı mı bu? Evet. Bu da zıpçıktının pembe soğanları. Şöyle pembe.
Şurada var bir adet. Bu da şey olabilir. Adı aklıma gelmiyor. Burada benim yaşadığım yerde de bir arkadaşa çiçek götürmüştüm. O da hediye olarak göndermişti ama adı aklıma gelmedi. Bilenler yazsın, sonra yine ben aklıma gelirse söylerim. Ay bu güzel de benim şundan. Şu güzelden. Bodur. Sansaveria yani kılıç çiçeği. Paşa kılıcı bu da. Şu bardakta bir rizom var. Yine minicik. Emek vermiş. Çok güzel hazırlamış ama yine de dökülmüşler. O, buraya da telefon numarasını yazmış. Şuraya onu koyayım. Onu göstermeyeyim. Benim çiçeklerim bunlar arkadaşlar. Yani rizomdan da ben onları yetiştiririm. Yaprağı dalı kırılmış olsun. Sadece şunu üzüldüm. Bunun rizomudur inşallah bu da. Şöyle bunları yine toprağa dikeceğim. Güzel olacaklar inşallah. Bakayım kimler gelmiş, kimler var, kimler yok. Hoş geldiniz. Şu ışığı da açın. Karanlık şu an. Dur, sabitleyeceğim. Kimler? Yukarıdan aşağı kısacık hızlıca okuyacağım isimleri. Okudum, okumadıklarımdan devam edeceğim. Gülbahar Acar hayırlı akşamlar herkese diyor. Hoş geldiniz Gülbahar Acar. Hoş geldin. Seda Nur Sarıöz. Ben de çok merak ettim. Hadi diyor. <laughs> Açtık. Merakınıza değdi mi? Birsel nasıl çiçek geldi diyor. Kohlera işte gördüğünüz güzel türler geldi. Saadet Esen mutlu akşamlar diyor. Teşekkür ederim. Sizlere de mutlu akşamlar olsun. Atilla Altun kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim. Menekşe Kubilay hayırlı akşamlar. Bu sefer yakaladığım canlı yayını diyor. Hoş geldiniz. Saadet Esen ay çok üzüldüm demiş. Sağlık olsun artık. Bakarız biraz emek verip uğraşırsak onlar da güzel olacaklar. Firebell ismi neydi sizin? Daha önce yazışmıştık isim olarak hatırlıyordum ama. Merhaba canım diyor. Merhaba, hoş geldiniz. İzan Aktoprak maalesef ben de kohleria hiç yok. Görmedim de internette diyor. Melike Soylu merhaba çilli begonyam begonya mı diyor. Hayır, çilli begonya değildi tabii ki. Sıla Uzunoğlu merhaba abla iyi akşamlar diyor. Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Hüseyin Can iyi akşamlar diyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Özgül Evren maşallah iyi akşamlar demiş. Teşekkür ederim. Sibel Barut iyi akşamlar diyor. Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Minik dünyam, görüntü net değil, çiçekler belli olmuyor, emeğine sağlık demiş. Akşam ışığı şu an açtık, biraz düzelmiş olabilir. Işık demin kapalı idi. Yasemin Arslan, hayırlı akşamlar, siz kurtarırsınız onları bence diyor. Evet, inşallah kurtarırız. Tabii ki Allah'ın izniyle onlar uğraşacağız, çaba göstereceğiz. Dikeceğim birazdan onları toprağa. Güzel olacaklar inşallah. Berna Ateş, hayırlı akşamlar diyor. Bilgilerinizden çok faydalanıyorum. Teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim. Katılıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Videolarımı izleyip beğeni bıraktığınız için ben sizlere ayrıyeten tek tek teşekkür ederim. Cemile Bayat, hayırlı geceler diyor. Teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı geceler olsun. İzanak Toprak, ben de sansaveria ve kohleria yok maalesef demiş. İsa Acar, iyi akşamlar diyor. İyi akşamlar, hoş geldiniz. İşte sansaveria bana da İrfan ablamız göndermişti daha önce. Şöyle. Şimdi bir adet daha geldi. Şöyle göstereyim onu da size. Pembe zıpçıktığımız bunlarda. Kohleramız var. Şu an iki çeşit kohlera var burada. Bir tane de şöyle rizomlu olan küçük kohleramız var. İyi akşamlar diyor Sayma Şahin. İyi akşamlar Sayma Hanım, hoş geldiniz. Şu poşetteki neydi? Evet. Ha, buradan şey zıp çıktı mıydı? Ha, burada da var. Az farklı bir pembe kohlera burada da var. Evet. Burada da var ama bu çok biraz nemli şeyin içerisinde kalmış. Bu çürüyebilir. Hemen bunu çıkartıp bakacağız. Burada bir rizom var yine poşet içerisinde. Bu da bir pembeymiş. Az farklı bir pembe yazmışlar üzerine. Bakacağız, bunları tek tek dikeceğiz. Güzel olacaklar inşallah. Ben bunları zaten çiçekliyken işte kimden geldiğini, nereden geldiğini tek tek anlatarak yazın. Hepsinin sizlere tek tek videolarını paylaşıyorum yine. Sümeyra Taş gelmiş. Hoş gelmiş. Merhaba ablam. Benim kalonşo çiçeklerim köklü ektim tutar mı? Saksıyı değiştim mi diyor. Kalonşo çiçeklerim değiştim. Urfa havası güzel. İnşallah bir şey olmaz diyor. Bir şey olmaz. Onlar daha dayanıklılar zaten. Öyle hemen ölecek bitkiler, çiçekler değil. Kalonşo çiçekleri güzel olur. Sadece işte o dönemde çok fazla ıslak tutma. Kökler daha bir havadar kalsınlar. Çok ıslak olursa kökler havasız kalacak. Havanın soğuğu ve fazla su o zaman kök çürümesi yapabilir. Yukarıdan da yaprak sararması başlayabilir. İyi olur inşallah. Sibel Küçük Karaca hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sümeyra Taş hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar olsun inşallah diyor. Teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı cumalar olsun. Vesile gelmiş. Merhabalar diyor. Azerbaycan'dan mı geliyorsunuz? Merhaba, hoş geldiniz. Eren yedin mi çikolata?
Evet.
Evet, yedi Eren de çikolatasını. Afiyet olsun sana Eren.
Hepsini mi yeseydin? Hepsini mi yedin?
Evet.
Hepsini yeme.
Anne kakayı mı bunda?
Tamam. Git sen şimdi ye, onu da ye, tamam mı? Aloe vera'ya hangi toprağı koymam lazım diyor. Aloe vera çok toprak seçimi yok. Sadece yine kökleri sıkmayacak, çamurlaşmayacak. Suladığınızda hızlı kuruyacak bir toprağı sever aloe vera. Sulu olan bir toprak olmaması onun için yeterlidir. Bahçe toprağında da çok güzel yetişir. Ama işte toprak seçiminiz bahçeden ya da ormandan alırken temiz bir yerden, beyaz kil toprak olmayan bir yerden toprak edinmelisiniz. Hazır topraksa paket toprakları, sağlıklı bir paket toprağı varsa yine onda yetişir. Ona birazcık ponza taşı katarsanız yine daha aloe vera çiçeğine, bitkisine daha uygun bir toprak hazırlamış olursunuz. Sayma Şahin hayırlı cumalar diyor. Teşekkür ederim Sayma Hanım. Vesile evet Azerbaycan'dan diyor. Hoş geldiniz Azerbaycan'a. Yine oradan tüm takip eden, izleyen dostlara da selam olsun. Evet, çiçeklerimi açtım. Dikim yapacağım. Diktikten sonra yine sizlere aşama aşama durumlarını paylaşırım inşallah. Kurtarabiliriz. Sadece en vahim olan, kötü durumda olan şu var. Bu da belinden kırılmış. Bakacağız bakalım. Bazen bu dönemde havalar soğuk olduğu için kohlerayı direkt diktiğimde de <clears throat> tutmayabiliyor, olmayabiliyorlar. Bakacağız. Yazın, yani ilkbahar döneminde kohlera yapraktan da çelikten de üretimi daha kolay oluyor. Bu dönemde biraz zor tutuyorlar. Çünkü ışık istiyor. Şu an kış olduğu için çok ışık oranı yeterli gelmiyor çiçeklere. Isı da derecesi de çok aynı dengede olmuyor. İnşallah güzel olacaklar. Abla sizi tanımayı çok istiyorum demiş Sayma Şahin. Buradan net nasılsam, konuşmam nasılsa işte o şekil biriyim <laughs> diyeyim sizlere. Tabii ki yakına ya da bulunduğum şehre yolunuz düşerse tabii ki tanışırız. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Yani çiçeklerimi, güzel olan her şeyi sizlere paylaşıyorum. Çiçekleri dikerken ya da işte bana hediyeler gelirken sizlerin de görmenizi isterim. Bunları ben tek tek dikeceğim. Güzel olacaklar inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün cuma. Ne günleri video yayınlıyorum ben? Pazartesi akşam, genelde akşam saatleri video yayınlıyorum. Pazartesi, çarşamba ve cuma. Bu üç gün akşam saatlerinde genelde videolarım yayınlanıyor. Birazdan video yine akşam üzeri inşallah yayında olacak. Kendinize iyi bakın. Ne diyor? Divardaki kalonşolarım ve banga çiçeklerimde bazıları çiçekli ve tomurcuk olanları da var demiş Vesile.
Bol çiçekli olsun inşallah çiçekleriniz. Yani güzeller diyorsunuz. Tomurcuklular şu an. Şu an birçok kalonşolar çiçeklerini genel olarak açtılar. Ama henüz açmayanlar da var tabii ki. Dış ortamdakiler daha geç açıyorlar. Biraz bahara yakın, baharı bekliyorlar. Biraz daha iç ortamda doğru içe yakın olan kalonşolar açmış durumdalar şu an. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Rengi. <laughs> Hayır Eren, onları göstermiyoruz.
Bana bu dersi almıştım.
Evet, Eren taşlar getirmiş yanıma. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Anne çok komik bu ama.
Evet anneciğim. Bay bay de bakalım.
Bye bye.
Bay bay. Burada havalar iyi diyor. İyi çeker demiş. Evet. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye yakında.